Venedik'teki baloları görmen lazım. Herkes de renk renk kıyafetler, tüylü tüylü maskeler. Neler var neler. <laughs> ee, ne diyordu Can Feda Hatun? Hah, raks. Kadınlarla erkekler gece boyunca... ...raks ederler. <laughs> erkekler de mi raks eder sizin orada? Evet ama buradaki gibi değil. Gel hadi göstereceğim sana. Hadi. Ağam, vaziyet kötü. Ne oldu? Saraya gelen hatun dediğini yapmış. Şehzademizi katıya şikayet etmiş. Senin dilini ne söylüyor be adam? Kimmiş bu hatun? Ne şikayeti? Çarşıda öldürülen Esaf'ın karısını diyorum ağam. Hani kovmuştunuz? Kendini ne sanıyor bu hatun? Nasıl şikayet eder şehzadeyi? Kimden bahsediyorsunuz ağam? Yoksa Nurbanu bir kaba mi işledi? Su meselesinin olması iyi oldu şehzadem. Ali yine size hediyeler gönderdi. Onların huzuru benim huzurum Gazanfer. Bu daha hiçbir şey. Öyle şeyler yapacağım ki herkes beni konuşacak. Gel. Şehzadem. Gel Nurbanım. insanların gönlüne iyice yerleştiğiniz şey zaten. Bunlar ne kıymetli hediyeler böyle. Benim esas hediyem. Sensin. Benim de sana bir hediyem var. Hı -hı. Neymiş o? Ama önce gözlerini bağlamam lazım. Ne diyorsun sen Nurbanu? Olur mu öyle şey? Şu halin birileri görürse mümkün yok ki eden hanım. Merak etme. Kimse bizi göremez. Ağlar herkesi odalarına gönderdi. Hem burası senin sarayın şehzadem. Sen ne istersen o? Ben istediğim için değil Nurbanu. Sen istediğin için buradayız. Nereye gidiyoruz? Nasıl bir hediye bu? Seveceksin, merak etme. Açıyorum gözüm. Bekle daha değil. Nurbanu sıkılmaya başladı. Bekle. Nurbanu. Tamam şimdi açabilirsin. hep böyle teknelerde yıkandım. Venedik'te birçok sarayda vardır. Daha önce hiç görmemiştim böyle bir şeyi. Hali keyifliymiş. Ben daha neler göstereceğim sana.